Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Troll Tower oynayacağız. Yani adı da Troll Tower Pin 2 galiba, öyle bir şeydi. Şu an oynayacağız da bismillah. Ne? Bismillah. Heh, tamam, geç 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 geç. Tam yaptık. Bu ne? Arkadaşlar abone olun, tamam mı? Bak yazdım da. Abone ol. Neyse. Abi bak ne yapacağım? <clears throat> Heh, yaptım. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz. Dalıyoruz. Ben de sana yaparım bacon. Demek sen bana yaparsın ha. Böyle adam ol işte. Gidiyoruz sağda. Hadi gidiyoruz. Bu ne? Aa, gitti la adam. Neyse. İnşallah düşmeden bitirebiliriz. Yani biri trollemezse. Bunu ben nasıl yapacağım? Bismillah. Aa, çok riskli. Heh, bu da sonuncu. Yay, bitirdik. Koltuğa oturabiliyor muyuz? Aa, oyunu baka soktum. Lan oyunu baka soktum. Ne alaka? Bakın. Çok garip. Ha, ne alaka lan? <laughs> Ya çok garip bir şey yaptık. Ben nasıl gideceğim oraya? Hayır. Bak vurma. Vurma. Of, en baştan başladık.
İnşallah yine böyle bir bug yaşanmaz. Bak Troll Tower'ları ben çok seviyorum. Ama aha, ay koş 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 koş. Ah. Oh, yaptık iyi. Uçan halıyı almazsam adım Kitty değil. Bu ne? Ha. Tokat'ta az sonra gelecek. Abone olun. Git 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 git. Cinol. Cinol çok garip isim ya. Mesela. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Eskiden Cino diye bir çikolata vardır. Çikolata vardı bak orada bir kız var Cinol diye. Bak görüyor musunuz bilmiyorum ama Cinol diye bir kız var. Çikolata markası. Yehe. Evet. Ya yine yine bug'ımız orada duruyor ya. Ya nasıl yapacağız onu? Git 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 git. Anam. Eşhedü. Oh, tam yaptık. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ölmem. Veya bunlar tek atmıyordur. Heh, evet. Ben bir şey yapacağım ya. Ben de alayım. Şimdi ya böyle bir şey deneyeceğim ya. Ay o hala kalıyor. He, bu sadece bizim içinmiş. Anladım. Neyse böyle dursun. Ve arkadaşlar trollemece. Ana. Ne oldu? Bismillah. Hadi koşalım. Bura değil. Evet bura. Allah. İyi. Gel gel. Bıcık. Ah bıcırık. Ah bıcırık. Evet arkadaşlar. Anam. Koşalım. Koşalım. Koş koş koşalım da koşalım. Abi bir arkadaş istendi. Evet arkadaşlar. Tekrar geliyoruz. Biz ne yapacaktık ya? Ha arkadaşlar. Trolleyeceğiz, siz sıkılmayın diye size şarkı açayım bak.
Neyse açmayayım ya. Neyse o zaman başka oyuna geçelim ha. Ne dersiniz? Başka oyuna geçelim mi? Bence geçelim ya. Sıkıldık değil mi? 3, 2, 1 ve gidiyor. Evet arkadaşlar, geldik. Ben bir dakikalığına hemen oynadım. Size bir şey göstereceğim bak. Hani bundan şarkı çıkıyor ya. Bu neydi adı neydi ya? Hoparlörden şarkı çıkıyor ya bak. Bu kodu girerseniz 63 17 98 95 81. Bu kodu girerseniz eğer bak.
La ilahe illallah diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
İnşallah ses geliyordur. Çok bilmiyorum da.
La ilahe illallah diyelim yoksa
Muhammed Talha la ilahe illallah mı falan diyor işte. Duyuyorsanız yorumda yazarsınız duyuyoruz diyor. Ona göre tekrar çekebilirim. Allah.
La ilahe illallah diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Ya ses geliyor mu ki? Arkadaşlar ses gelmiyorsa yoruma yazın bak dediğim gibi. Ona göre tekrar çekebiliriz. Ve istediğiniz oyunu yazın, onu da oynarız. Ah. Hayır. Muhammed Allah la ilahe illallah. Bıtık bıtık. Allah. Bir şey az kalsın. Bu arada bu tower double zıplamalı yani. İki kere zıplayabiliyor, haberiniz olsun da. Ha, çok sinirlendim ha.
La ilahe illallah diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Evet.
La ilahe illallah diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
İnşallah abone olursunuz. Bak çok video çekiyorum ama hiç abone olmuyorsunuz ya. Gerçekten üzülüyorum ha. Lütfen bak abone olun.
Diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Lütfen insanların geçmesine izin ver.
La ilahe illallah diyelim yoksa oyun mu oynarsın? Aferin benim oğlum. Muhammed Talha. La ilahe illallah diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Allah. Allah. Muhammed Talha la ilahe illallah.
Yoksa oyun mu oynarsın?
Bu videoda 3 tane oyun oynayacağız. Hep de Tower oynayacağız. Bu ikinci oyunumuzdu.
Diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Bu çok uzun sürdü ya.
Muhammed Talha. La ilahe Yoksa oyun mu oynarsın?
İllallah mı dersin?
Aferin benim oğlum. Muhammed Talha. La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Anam.
Aferin benim oğlum. Muhammed Talha. La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Senin babacığın ya.
Muhammed Talha. La ilahe
Evet arkadaşlar, geldim.
La ilahe
Hemen bir şey oldu da babam geldi içeri. Ben bunu fit. <gasps>
La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Of. She's admit.
Aferin benim oğlum.
Tacos yum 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 yum.
Oyun mu oynarsın?
Bismillah.
Benim oğlum. Muhammed Talha.
Ya yeter. Ama trollcüler de işte çok canımı sıkıyor ya. Gerçekten de. Neydi? Siz de Tower oynarken Robux'unuz varsa eğer böyle trollcüler sizi de hep aşağı atıyorsa video beğenip like, video abone olup like atmayı unutmayın. Bu. Miu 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 miu. Miu. Ah, az kalsın o zıplayamayacaktım. Koş. Koş. Neyse. Kısa bir sürede hemen geldik. Yerimizde. Aa! Ah, ah. Huu! Az kalsın ölecektik.
Yoksa oyun mu oynarsın? Aferin benim oğlum. Muhammed Talha. La ilahe illallah mı diyelim?
Lütfen yapma diyeceğiz. Ben yap.
Aferin benim oğlum. Muhammed Talha.
It's raining tacos. Fell out of the sky.
Hayır. Neyse. Başka bir oyuna gideceğiz. Ya da ya bu oyunu bitir. Yok ya, bitirmeyelim. Hadi başka oyuna gideceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. Dansımız. Anam. Dans edemeden vurdular ya. Burada Brainrot Tower oynuyoruz. Ha, Brainrot. Ben niye Brainrot olamıyorum? O ne? Aydın diye biri vardı. Aydın, eğer videomu izliyorsan ana yorumlara yazmayı unutma. İnşallah izliyorsundur Aydın. O Tribi Trophy. İnşallah izliyorsundur ya. Da bu mu? Bir de çok uzun sürecek ya. Aa, bu ne? Nereye geldik? Bana ne kapuçino gibi şeyler oluyor.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. İşte ölmeden neydi? Gelebiliriz. Aa, Bone Kamp. 5 dakika sonra Bone Kamp alabiliyormuş. Evet şunu. Ya da biz başka... Neyse, sonraki videoda Tower oynayacağız. Bay bay. Çünkü bu Tower'da baya bir bekleme süremiz var. Neyse, bay bay arkadaşlar.
Ballerina Cappuccina.